Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir hafta geçirmenizi temenni ederim. Göztepe-Altay derbisinde üzücü olaylar meydana geldi. Üzülmemek elde değil elbette ki. Tepki duymamak elde değil. Üzülerek de bir çözüm üretemiyorsunuz çünkü tepki duymak ve e, gereğini yapmak en iyisi ama gereği yapılır mı bilmiyorum. Şimdi e, bir kere çok organize bir biçimde o işaret fişekleri stada sokulmuş. İki tane özel e, ambulans şoförünün ya da işte orada çalışan görevlilerin sırt çantasında ve kamera kayıtları da ortaya çıktı. Bunu tuvalette veriyorlar ve Altay tribününden bir kişi onu Göztepe tribünlerine doğru fişekliyor. Yani fırlatıyor. Resmen adam öldürmeye teşebbüs gibi bir şey. Çünkü işaret fişeğiyle yaralanan taraftarın durumu ağırmış. Hayati tehlikesi yok ama durumu ağırmış. E, resmen e, adam yaralamaya, öldürmeye teşebbüs suçu var. E, arkasından Göztepe'li bir, Göztepe tribünlerinden birisi iniyor ve e, bayrak direğini sökerek kaleciye vurmaya başlıyor. Bayrak direği kırılıyor şiddetinden. E, İbrahim Öztürk gelip tutmasa vurmaya devam edecek vesaire. Sonrasındaki olaylar, hatta bazı futbolcular ne oldu maça devam edelim falan filan gibi sözler etmişler. Yani e, elle tutulur, e, ipe sapa gelir yanı yok bu yaklaşımların ve ortaya çıkan görüntülerin, olayların. Şimdi e, objektif kurallara e, ve bu spor hukukunun gerektirdiği e, sonuca bakacak olursak, konuştuğum her bir hukukçu şunu söylüyorlar. Her iki kulübün de hem Göztepe'nin hem Altay'ın statları sezon sonuna kadar kapatılacak. Yani seyircisiz oynayacaklar. Statları kapatılacak, seyircisiz oynamanın ötesinde başka başka statlarda maçlarını oynayacaklar. Her iki kulübe de birer milyon T L para cezası verilecek. E, ve tabii bu olaylara karışanlar da hukuk önünde hesap verecek. Yani bu olur mu, uygulanır mı? Bu maksimum e, müeyyideler e, uygulanması gerekiyor. Buna benzer olayların olmaması için. Çünkü burada şöyle bir anlayış gelişiyor. Statlara giren insanlar ve bu tür şiddet hareketlerine, böyle saldırılara e, tevessül eden insanlar e, dışarıda yapamayacaklarını statlarda yapabileceklerini e, ve işte dışarıda bir takım müeyyidelerden dolayı ya da işte kendi e, içlerindeki korkudan dolayı yapamayacakları şeyleri futbol ortamında rahatça yapabileceklerini, kendilerine bir şey olmayacağını sanıyorlar. İşte bu düşüncenin ortadan kaldırılması lazım. Yaptığınız şey, sokakta yapmaya korktuğunuz, tereddüt ettiğiniz davranışın aynı şeyi statta bile olsanız, futbol için bile yapsanız bunun müeyyidesi de ağırdır demek lazım. O yüzden ben e, bu üç puan, her iki kulüpten de üç puan silme cezası bir, ikincisi bir milyon T L'yi bulan bir ceza, e, üçüncüsü de statların, her iki kulübün stadının da ki özellikle ev sahibi olması hasebiyle Göztepe için söyleniyor bu. Sezon sonuna kadar kapatılmasının en doğru, en mantıklı ve en adil cezalandırma yöntemi olduğu kanaatindeyim. Üçer puan da silinecek bu kulüplerden. Ama ben böyle olacağını sanmıyorum. Yine kapama cezaları gelir, para cezası gelir ama e, sonrasında her şey yoluna girer ve devam eder. Böyle bir e, süreçten geçecek. Benim tahminim çok ağır müeyyidelerin olmayacağı yönünde. Onur Bulut'tan bahsetmiştim. Trabzonspor görüşmelerini ilerletmiş Kayserispor'la Onur Bulut'un transferi konusunda. E, bu konuda işte Kayserispor'un beklediği sözleşme fesih bedelini ödemeye razı oluyor Trabzonspor. Bununla birlikte e, Onur Bulut'a Galatasaray'ın da talip olduğu, Beşiktaş'ın zaten istediği, Şenol Güneş'in sözlerine ithafen söylüyorum bunları. Şenol Güneş'in e, işte takımda görmek istediğim bir oyuncudur e, diyerek aslında Onur Bulut'un transferi için e, bir ipucu verdiği de söylendi. Ama Trabzonspor görüşmelerde ilerleyen kulüp ve muhtemelen Trabzonspor'da oynayacak Onur Bulut. Bu arada Léo Dubois Galatasaray'dan ayrılıp Juventus'a gideceği, çünkü Juventus'un onu çok istediği, oyuncunun da gitmek istediği, Galatasaray'ın da gelebilecek parayı göz önünde bulundurarak e, Dubois'un bu arzusunu yerine getireceğinden bahsedildi. Eğer o giderse bir alternatif sağ bek alınacak. O da Kayserispor'dan Onur Bulut deniyor ama ben bunun da ihtimal dışı olduğunu düşünüyorum. Çünkü belki Juventus soruşturmuştur transfer koşullarını ama Galatasaray şampiyonluk hedefine sahip olduğu için ve bu sezon şampiyonluk gerçekten bütün kulüpler için çok büyük bir önem arz ettiği için Galatasaray şampiyonluk yolunda kendisine yardım edebilecek hiçbir oyuncusundan vazgeçmeyecek. Ne Léo Dubois satacak ne de Victor Nelsson'u. Her ikisinin de kalmasından yana ki Victor Nelsson bu takımın değişmez parçalarından bir tanesi. Dolayısıyla ben herhangi bir satış işlemi gerçekleştireceğine inanmıyorum Galatasaray'ın. Dubois'un da takımda kalacağını düşünüyorum. Bununla birlikte Galatasaray bir stoper transfer edebilir mi? Nelsson kesin olarak gitmeyecek ama buna rağmen bir stoper transfer edebilir mi? Edebilir ama bu stoperde e, dünkü videomda söylediğim gibi Galatasaray'ın ağırlığını kaldırabilecek, geriden oyun kurabilecek, oyun bilgisi yüksek, pozisyon hatası yapmayan bir stoper olmalı. İşte bunun için e, Nino'dan, Nino'dan bahsediliyor. Nino biliyorsunuz Fluminense'de oynuyor. E, hem sağ hem sol stoper olarak oynuyor. yirmi beş yaşında genç bir oyuncu. Fenerbahçe'nin de transfer gündeminde olduğundan bahsediliyor. Ama e, bu konuda somut bir teklifin geldiği konusunda bir bilgi edinmedim. Yani ne Fenerbahçe'den ne de Galatasaray'dan Fluminense kulübüne somut bir teklif gelmemiş. Fakat e, gündemde olan bazı menajerlerin transferi için öneride bulunduğu e, futbolculardan bir tanesi e, Nino. Ama e, somut bir teklif yok. Yani menajerler diyor ki biz bu stoperi getirebiliriz size. Böyle bir teklifte bulunuyorlar. E, şartları söylüyorlar vesaire. Sadece bu aşamada ama e, Juan Jesus için aynı şeyi söyleyemem. Daha önce Inter'de, özellikle de Roma'da oynadığı dönemde Türk takımlarının çok gündemine gelmişti. Juan Jesus Beşiktaş'ın da transfer gündemindeydi Roma'da oynarken. E, tecrübeli bir stoper. E, üstelik en önemli özelliği sol bek olarak oynuyor olması. Galatasaray'da da malum sol beke bir transfer yapılacak. Sol bekte sorun var deniliyor. Juan Jesus gelirse hem ayağına hakim, dengeli bir stoper, pozisyon bilgisinde yüksek olduğu kanaatindeyim. Hem de sol bekte oynatabileceğiniz, sol stoper, sol bekte oynatabileceğiniz bir oyuncu. Bu açıdan da baktığımızda büyük bir avantaj teşkil ediyor onun transferi ve Galatasaray'ın gerçekten ilgilendiği futbolculardan bir tanesi Juan Jesus, Brezilyalı stoper. E, tabii sezon sonunda onun sözleşmesi bitiyor. Dolayısıyla Napoli ondan çok yüksek bedeller beklemeyecektir. E, bu sene bildiğim kadarıyla Şampiyonlar Ligi'nde de bir maç oynadı. yedi maç oynadı toplamda. Ve e, aslında Napoli'nin harika giden ve Şampiyonlar Ligi'nde son Liverpool mağlubiyeti dışında mağlubiyet görmeyen ve maçlarını kazanan ve e, ligde de açık ara lider pozisyonda olan Napoli'nin e, bu çerçeveden düşündüğümüzde e, birinci oyuncusu olmayan e, stoperin konusunda çok fazla pazarlıkta zorlayıcı olmayacağını tahmin edebiliyorum. E, ve Juan Jesus transferi konusunda Galatasaray'ın avantajlı olduğunu düşünüyorum. Şu anda Galatasaray stoper mevki için Juan Jesus'u birinci alternatif olarak elinde tutuyor. Dembele, Olimpik Lyon'da oynayan ve onun da sözleşmesi sezon sonunda bitiyor. Forvet mevki için Seferovic'in gidişine bağlı olarak e, ikinci transfer opsiyonu olarak duruyor Galatasaray'da ve forvet mevki için de Dembele'nin isminin ön plana çıktığı kanaatindeyim. Bununla birlikte işte e, Gomis'in de gidebileceği, Bafetimbi Gomis'in de takımdan ayrılabileceğinden bahsediliyor ama Bafetimbi Gomis'in ben takımdan ayrılacağını hiç sanmıyorum. E, çünkü Bafetimbi Gomis son vuruş açısından çok başarılı bir oyuncu. Her ne kadar doksan dakikayı çıkartabilecek, taşıyabilecek fiziksel kapasiteye sahip olmasa bile artık e, ben hamle oyuncusu olarak çok büyük bir iş göreceğini düşünüyorum Galatasaray'da. O yüzden Galatasaray şampiyonluk hedefleri çerçevesinde Gomis'i de kadrosunda tutacaktır. Ama Dembele gibi bir oyuncunun da e, yani avantajlı bir transfer koşuluyla transfer edilmesi ki e, Olimpik Lyon'a, Lyon'dan çıkma koşullarının uygun olduğunu biliyorum sezon sonunda sözleşmesi biteceği için. Bence çok büyük bir avantajdır. Yani işte Gomis'le birlikte ikinci forvet pozisyonda olacak Dembele. Icardi'nin birinci forvet pozisyonda olduğunu düşündüğümüzde ki Icardi'nin bütün haklarının alınması Paris Saint-Germain'den çok zor. Çünkü çok pahalı bir oyuncu. kırk milyon eurolarla ölçülüyor onun sözleşme fesih bedeli. Önümüzdeki sezon tekrar Paris Saint-Germain'e dönerse ya da Paris Saint-Germain başka bir takıma satışı konusunda anlaşma sağlarsa Icardi'nin, Galatasaray hazır bir, yani yeni sezon için hazır bir forvet sahibi olabilir şimdiden Ocak ayında. Aslında Dembele transferi birazcık da hem bugün hem de geleceği kurtarmak adına düşünülen bence de akıllıca bir transfer operasyonu olarak dikkat çekiyor. Şimdilik aktarabileceklerim bu kadar sizlere. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.